Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Zeyne'ye bakın, Zeyne'ye. Zeyna! Hayır bakayım. Orada yavru bakın şeyde, telde ona hamle yapıyor. Yani havalandırma yerinde kümesin ona ha- hamle yapıyor zilli. Dostlarım yine çok güzel bir video ile beraberiz. Ziyaret videomuzdan önce birkaç gün video atamamıştım dostlar. Onunla uğraşıyordum. Uzun bir videoydu. Onun editlemeleriyle, montajlarıyla uğraşıyordum. O yüzden birkaç gün video gelmedi. Bugün şu an bu videoyu çektiğimde de ziyaret videosu yayınlanacak dostlar. Kümeste önemli gelişmeler oldu. Onlardan bahsedeceğim. Kümesimize maalesef hastalık geldi dostlar. Yani bu bakıcıları ayrı tuttum ettim ama bakın böyle bir şekilde hastalık geldi. Mevsimsel de olabilir. Yani mevsimler bir sıcak bir soğuk gitti. Onunla da alakalı olabilir. Yani kış kış gibi geçmedi. Havalar bir ısındı yaz gibi. Bir soğuk oldu. Bir ısındı bir yaz bir soğuk oldu. Kümese hastalık geldi bakın. Arap erkek kırgın. Ondan sonra Atakan kardeşimden gelme dişi bakın. Anlarsınız diye düşünüyorum dostlar. Onda da ufak bir kırgınlık var. Onun öncesinde de damızlıklarımız var ya. Dişi dumanlıyla başladı dostlar. Hatta daha evveliyatı da var. Yavrular falan öldü. O yüzden öldü dostlarım yavrular. Bakın dişi dumanlıyla başladı. Dişi dumanlı az daha böyle sallabaş olacaktı dostlar. Dönbaş olacaktı. Kurtardım. Onun eşine de vurdu bakın. Kaplama miski erkeğimizi kanat kuyruk makasladım. İlacını verdim. Ve şu dişi Arap orijinalimiz bakın. İki gündür çok kötüydü dostlar. Bu özellikle orijinal Arap dişimiz özellikle çok kötüydü. O da toparladı. Şimdi kullandığım ilacı da göstereceğim size dostlarım. Tek tek kuşlara hastalık vurdu. Onlarla bayağı bir uğraştım. Video birkaç gün çekmedim. O uzun ziyaret videomuzu editledim bakın. Arap babadan ilk oğlum olan orijinal erkeğe bakın. Belli ediyor hasta olduğunu bakın. Şimdi yakınlaştırıyorum ona. La bir dur lan dur. Bakın. Görüyor musunuz? Yürüyüşünden falan halinden belli. Şöyle bakın. Duruşundan şeklinden belli. Ee, kullandığım ilacı göstereceğim. Çok şükür kurtardım. Ekelerde ölüm yaşamadık. Yalnız et yavrularda yaşadık dostlar. Biliyorsunuz bunların zaten yavruları ölmüştü. Hastalıktan dolayı dostlarım. Hatta şok olmuştum ya, nasıl ölür falan demiştim. Veba geldi kümese dostlar. Hangi yavrular öldü? Bakıcıların altına orijinal Arap koymuştum ya dostlar. O orijinal Arap öldü. Şşt, Zeyna! Hey, çık bakayım oradan. Çık, çık oradan bakayım. Bak şımarıyor. Sakın bir daha yapma öyle bir şey. Ee, ben de biliyorsunuz ilk miskiyi koymuştum bakıcıların altına. Yani miskinin yumurta ikisini koydum sonradan. Orijinal Arap öldü dostlarım. Orijinal Arap yavru. Ekelerden çok şükür ölümümüz yok. Bakın şimdi daha iyi göstereceğim size.
Bakın nasıl hasta olduğu belli, görüyor musunuz? Böyle kırgın düşünüyor. Şimdi onun da kuyruğunu falan makaslayacağım. Bel üstünden tüy olacağım ve ilacını vereceğim dostlar. Şimdi Arap'la beyazın yavru rengi belli oldu dostlarım. Arap'la beyaz kuşumuzun yavru rengi belli oldu. Güzel gelişmeler de var. Sadece kötü gelişmeler değil. Bakın dostlar, o kuşları şu ilaçla kurtardım. Ekolimix. İlk gün iki tane. Mesela şimdi e, Arap, orijinal Arap erkek, bakın şu. Onu bugün fark ettim. Dün hiçbir şey yoktu onda. Bugün fark ettim. Kümesinizde böyle bir kuş varsa anlayın ki hasta dostlarım, ona acilen müdahale etmeniz lazım. Onu bugün fark ettim. Şimdi onun kuyruğunu makaslayacağım. Aynı şu kaplama miskiye yaptığım gibi bakın. Bel üstünden biraz tüy olacağım. Onun videosu var zaten. İzlemeyenler varsa linkini atarım. Yorumlarda sorsunlar dostlarım nasıl yaptığımın yani linki var. Ve şu ilacı vereceğim dostlar. İlk gün iki tane, üçü, ikinci, üçüncü, dördüncü gün birer tane. Dört gün yetiyor dostlar. Şimdi Arap'la beyazın yavru rengine bakalım. Bakın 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 ne oldu bu yavru dostlar. Bu videoda zaten sizler tahmin etmiştiniz. Arap yavru geliyor dostlarım. Sazı yok, aynası yok. Yani şu ana kadar gözlemlerime göre ayna yok, saz yok. Belinde beyazlıklar var. Bakın belinde beyaz tüyler var. Bir Arap yavru geliyor. Belki yanar dönere de dönebilir. Yani Nuhudi ama şöyle siz de söyleyin. Arap mı Nuhudi mi dostlar? Bence Arap. Arap'la beyaz takımımızdan Arap yavru geliyor. Burada ön tepe mavi dişimiz orijinal Arap erkeğimizle beraber çift yumurtaya yatıyor dostlar. Burada çift yumurtaları var. Burada da Arap babamızın yavruları çıktı çok şükür ki. Arap babanın altında bir günlük iki tane yavru var dostlarım. Bir bakacağım sağlar mı? Bir kontrol etmekte fayda var dostlarım. Evet bakın. İkisi de sağlıklı. İkisi de yaşıyor. Sıkıntı yok. Çünkü öyle ani yavru ölümleri yaşadım. O yüzden merak ediyorum. Kontrol etmek istiyorum açıkçası. Ha, hatta şimdi bunları da bir atayım. Diğerleri bayağı bir yayıldı dostlar. Ben sonradan açtım videomu. Şimdi son bunlar da bir gün yüzü görüp dışkılarını atsınlar dostlarım. Kuşların da suları azalmış bayağı birçoğunun. Onları da yenileyeceğim videodan sonra. Şöyle Arap babayı da attım. Bunlar da bir taşı toprağı görsünler dostlarım. iki üç dakika yayılsınlar. Ondan sonra bakıcılarımızı açacağız. Bakıcılarımızın durumlarına bakacağız dostlarım. Miski yavruları göstereceğim. Biri küçük kalmış gibi. Bakın Herkül yatıyor orada. Biri küçük kalmış gibi yumurtlayanlar var. Bakın kırmızılar yumurta yaptı. Buraya birazdan geçelim dostlarım. Çünkü bazı detaylar var anlatmam gereken. Kırmızılara falan da yavru kaydıracağız. Uçum kuşlarımız da burada dostlar. Birazdan burayı da detaylı göstereceğim ve anlatacağım. Şimdi iki üç dakika daha bunlar yayılsın. Bunları içeri aldığımda videomu tekrar açacağım dostlarım. Bakın Arap, orijinal Arap babadan ilk yavrumuz bayağı hasta ama müdahalelerini yapacağım dostlar.
Evet dostlarım, şimdi hep beraber de yayıldılar bir üç dört dakika. Yani şimdi kümese yemliğe yem koydum. İçeri girsinler, toplu bir yem yesinler. Yani orijinal Arap erkeğimizin hasta olanın kanat kuyruğunu makasladım ve ilacını verdim dostlarım. Bakın ilaç sehpada. Yani ilacını verdim. İnşallah o da toparlayacak dostlar. Yani şu an öyle bir şey ki dostlarım, elimizdeki bütün kuşlar bizim için çok kıymetli. Gerçekten hepsi güzel damızlıklar. Hepsi evveliyatı olan, bizde bizim emeğimiz olan kuşlar dostlarım. O yüzden kayıp yaşamak istemiyoruz. İnşallah yaşamayacağız da. Ama yavru ölümleri oldu. Yavrular dayanmadı dostlarım. Et yavrular kaybettik bayağı biliyorsunuz. üç dört tane et yavru kaybettik maalesef. Daha tüylenmeden. Buna orijinal Arap yavru da dahil. Yani dumanlı ile miski takımımızın yavrusu da dahil dostlarım. Bakın dumanlı da hafif eser bıraktı hastalık. Görüyor musunuz? Başı dönüyor. Bir veba geldi dostlar kümese. Bakın gördünüz mü? Bir tuhaf tuhaf çıktı şey. Şimdi şöyle toplu bir şekilde yemlerini yesinler dostlar. Şöyle güzel güzel yemlerini yesinler. Bakın Atakan'dan gelme dişide de bir ufak var. Şimdi ona da ilacını vereceğim dostlarım. Ona da müdahale yapacağım. Kuyruğunu şimdilik makaslamayacağım ama ilacını vereceğim. Bakın görüyor musunuz? Yeme gitmiyor. İşte hasta olan kuşu böyle bakın. Evet şeyde de var. Yeşil mavi boncukta da var. Dostlarım bildiğiniz kümese veba geldi. Bildiğiniz veba yaşıyorum şu anda. Allah kimsenin başına vermesin. Ben yıllardır böyle bir şey yaşamadım dostlarım. Kuşlar teker teker hastalanıyor. Bakın. Hastalar kendini belli ediyor. Bir yeşil mavi boncuklu Arap. Beyaz, beyazın eşi bak tam köşede. Atakan'dan gelme boz dumanlı dişi ve bakın şu orijinal erkeğim. Görüyor musunuz? Zaten onlar yeme gitmiyor. Direkt belli ediyorlar bakın. Yeşil mavi boncuk öne gelmiş. Şu da hastalanmıştı, iyileşti o. Bu da ön tepe mavi dişimizin eşi olan Arap orijinal. Ee, yani bayağı bir kuş geçirdi. Şu an geçirme aşamasında olanlar da var dostlarım. Bakın görüyor musunuz hareketleri orijinal erkeğimizde? Maalesef kümesimizde e, veba var dostlarım şu anda. Bakın dişi Arap iyileşmişti ama tam atamamış. Şimdi onların hepsinin ilacını verip yerini alacağım birazdan dostlar. Bu da, bu da dahil. Bakalım inşallah yavruları ölmez. Güzel bir Arap yavru var altlarında. Bu sırada biz bakıcıları açalım. Miski yavrulara göstereyim size dostlar. Bakın kırmızılar şuraya yumurta yaptı. Kırmızılar hani diyordum ya yumurta yapmıyor bir şey yapmıyorlar diye bunlar. Ee, çift yumurta yaptılar daha yeni. Bir gün oldu. Hulk'la şu mavi kanat Hulk'la beyazla şuraya yaptı. Çık bakayım lan. Bak bak sopaya gider yapıyor. Aferin lan sana, güzel annesin ha. Güzel anne olacağım. Hadi çıkın bakalım gel. Ay bizim kümesi kapatmayı unutmuşum ya. Beyaz dişi çıktı. Damızlık kümesi kapatmayı unutmuşum. Evet tamam, beyaz dişi çıktı, bir şey olmaz. Şöyle göstereyim.
Yani bunlar da yayılsın. Bunlar çünkü bizim için artık önemli. Hani posta mosta değil, bunlar bizim için bir eleman dostlarım. Bizim kuşlarımızın yavrularını büyütecek elemanlar. Bakın miski yavruları göstereyim size. Buraya maalesef şu büyük miski yavruyla bize yakın olanla orijinal Arap'ın yavrusunu çekmiştim biliyorsunuz. Ertesi gün orijinal Arap'ın yavrusu öldü dostlarım. Ben de miskiyle bozun diğer yavrusunu, yani böyle yumurta ikizi olarak bunları bakıcıların altına çektim. Durumları iyi. Sadece yavru hapı takviyesi gerekiyor. Ondan sonra o postalar onları canavar gibi büyütür Allah'ın izniyle. Burada tek bir risk var. İnşallah yaşamayız dostlarım. Şimdiden söylüyorum. Yani böyle folluklu bir düzen olduğu için yavrular, mesela şurada yavru çıktı diyelim. Yavru koyduk. Aşağıya atladığında dayak yiyebilirler. Öyle sıkıntılar var. Şunlar kurtarır kendini. Folluğuna geri girer hemen de. Yani sonra babası falan korur onları. Ama üst kattakiler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Öyle sıkıntılar yaşayabiliriz burada dostlar. Şimdi bakıcılar da bir üç beş dakika yayılsın. Bunları içeri alacağız dostlarım. Sonra uçum kuşlarımıza bakarız. Dostlarım diğer hasta kuşların da ilaçlarını verdim. Atakan'dan gelme bozdumanlı dişi, yeşil mavi boncuk, Arap. Bunlara da uygulamaları yaptım dostlar. Ve de orijinal erkeğimiz, onu şuraya koydum. Orada dinlensin, kendine gelsin, ilacın faydasını görsün. Yani şu dişimiz de hastaydı, iyi. Çoğu atlattı dostlarım çok şükür. Yani bakıcılar da yayıldı. Şimdi bakıcıların yemlerini vereceğim. Şöyle Herkül yine miskilerin, miski yavruların üstüne geçti. Bakıcıların şöyle yemini verelim dostlar. Şöyle heh. Girsinler içeri. Şimdi uçum kuşlarımıza da bakacağız dostlarım. Kırmızı bakıcılarla dostlar. Şöyle göstereyim. Şu kırmızı bakıcılarla şuraya yumurta yaptılar ya bakın. Şu iki kırmızı bakıcı. Şu ön tepe mavi ile Arap'ın, buradaki ön tepe mavi ile orijinal Arap'ımızın yumurtaları tam denk geliyor dostlarım gün olarak. O yumurtaları oraya kaydırabilirim büyük ihtimalle. Şimdi bu beyaz dişi manyağı dışarıda kaldı. Onu büyük kümese alacağız. Önce bakıcılar bir girsin. Aa, Herkül'le Hulk kavga ediyor. Herkül'le Hulk kavga ediyor. Tamam. Şimdi sol taraf Hulk'un, sağ taraf Herkül'ün. <laughs> İnşallah Hulk da bize güzel güzel yavrular büyütecek dostlar. Evet, beyaz manyağa bak, gördün mü? Manyak işte. Fırladı. Şimdi dostlarım şu bakıcıların falan bir suyunu değiştireyim, hemen geleceğim. Birazdan da uçum kuşlarımıza bakacağız dostlar. Evet dostlar, bakıcıların suyunu yeniledim. Bakın beyaz posta ikinciyi bırakmamış. Tek mi yumurtlayacaksın kız yoksa sen? Şu beyaz posta diyorum artık, postaya da benzemiyor ama değişik bir kuş. Hulk'un eşi. Dün de tekti. İkinciyi bırakmamış, enteresan. Birazdan miski yavrulara hap da vereceğim. Şimdi bunlar yesinler yemlerini. Uçum kuşlarımızı açalım biz dostlar. Şöyle uçum kuşlarımızı da açalım. Bunlara da ufak ufak kanat güçlendirmelerine başladım. Gel.
Hadi gel. Şimdi çıkar onlar. Şurada bir sıkıntımız, bir şeyimiz var mı? Unuttuğumuz bir şey. Arap baba niye çıkmak istiyorsun oğlum? Ha beyaz. Ha tamam beyaz. Aynen beyaz uçuyordu ya dostlar, unuttum onu havada. <laughs> Bakın yavrulara. Bakın nasıl uçma istekleri var. Deli mavi. Ayna kuyruk miski. Junior deli mavi. Bakın nasıl uçma istekleri var. Gel gel gel. Hadi gel. Yalnız şu hediye gelen kuşlar var ya dostlarım. Bununla öntepe dumanlı. Hayvanlar uçmayı bilmiyor ya. Bakın bizim yavrular bile hiç uçmadıkları halde onlardan daha iyi şey yapıyorlar. Bunun sebebi de dostlarım, bu hayvanlar dört beş aylık yavrular. Hiç kümesten dışarı çıkmamışlar bu ikisi. Şimdi çıkacak o da. Öntepe dumanlıyla çakmaklı. Şimdi dostlar ufaktan böyle bir nasıl yer hakimiyeti verdiğimi göstereceğim. Bunları artık kümesten bak, baksanıza bir tuhaf uçuyor. Bunları artık kümeste yemlemiyorum arkadaşlar. Bunlar artık sadece bakın elimde yem var. Sadece gel. Sadece hedefte yemleniyorlar dostlar. Şimdi hedefe az bir şey yem attım önden. Bilsinler ki hedefte yem var. Şimdi yesinler, o yemin tadını bir alsınlar dostlarım. Şimdi ufak ufak onlara bakın nasıl hedef eğitimi veriyorum. Hep beraber görelim. Evet, şimdi yemi gördüler. Hatta yemin tadına da baktılar. Bunları biraz aç bırakmak gerekiyor dostlar. Gerçi ben dün birazcık fazla kaçırdım ama. Şimdi şöyle poşetli sopam var ama çok şey yapmadan, çok abartmadan dostlarım. Bir tek dün bunlara ben hedef eğitimi verdim. Bakın şimdi sizlerle beraber vereceğiz. bir, iki, üç. Bakın bu kadar kaldırdım. Oo gidiyorlar vallahi, yandık. Vallahi yandık. Yere kuş atmam lazım dostlar. Beklediğimden fazla gitti onlar. Şu makaslı yavruları çıkarayım ben. Evet. Evet. Şimdi gösterdim kuş. Bu kadar fazla gitmelerini beklemiyordum. Evet. Miski yavru geldi. Miski yavru geldi. Uçumlar başlıyor dostlarım Allah'ın izniyle. Evet. Çakmaklı orada. Kuşlar tura girdi ya. Allah Allah. Daha hedef eğitimleri bitmedi ya. Vallahi billahi bakın bakın. Deli maviyle ayna kuyruk miski nasıl uçuyor bakın. Elime sopa almam lazım. Sopam nerede? Şurada. Bunlara pırıltı vermemiz lazım dostlar. Sağa sola düşmesinler. Çünkü daha nefesleri yok, kuvvetleri yok. Evet, deli mavinin yavrusu geldi. Çok güzel. Evet, hepsi geldi dostlarım. Ayna kuyruk miski de geldi. Beyaz da geldi. Evet bakın. Yalnız gördünüz mü bizim yavrular nasıl uçuyor? Ya gerçekten ya çok memnunum dostlar. Soylarımızdan, kuşlarımızdan çok memnunum. Hayvanlar daha nefeslendirme, kanat eğitimi, hedef eğitimi hiçbir şey almadılar. Hemen turluyorlar dostlar. Hediye gelen kuşlarda biraz problem yaşayacağız. Burada aa, hatta çakmaklı yok. Bak düşmüş bir yere çakmaklı, gördünüz mü?
Dumanlıyla çakmakla hediye gelen kuşlar uçumda zorlanıyor dostlarım. Yani kanat eğitimi verirken bile zorlandım. Yani şimdi ben şu şuradaki sulukları falan da bir tazeleyeceğim dostlar. O işlerimi halledeyim. O sırada çakmaklı gelir. O dün de düştü arkaya bir yere. Dün de düştü arkaya bir yere. O şimdi çıkar gelir dostlarım. Şimdilik videomu durdurayım. O işleri halledeyim. Birazdan videoyu tekrar açacağım. Dostlarım şuradaki vinç çalışmaya başladı ama videonun kapanışı için açtım videomu. Son bir kez daha kaldıracağım bunları. Bu arada ben videoyu durdurduğum anda o çakmaklı geldi dostlar. Arkaya düşmüş. Yani arkaya bırakmış kendini. Hemen geldi. Yani son bir kere daha indir kaldır yapacağım şöyle hep beraber. Yeme vursunlar azıcık. Artık yavruları nefeslendirmeye başlayacağız dostlarım. Evet, bir, iki, üç. Evet, ufaktan böyle bir ürküttüm onları dostlar. Tura girdiler. Hemen elime sopayı alayım. Bakın dumanlı kalkmadı, görüyor musunuz? Dumanlı kalkmadı. Bunları uçurmakta zorlanacağız. Dumanlıyla çakmaklıyı. Baktım çok zorlarsalar uçurmam dostlarım. Bunlar bizim yavrulara da hata yaptırır. Evet, yavrularımız iniyor. Deli Mavi Junior indi. Miski kümesin üstüne indi. Bakın çakmaklı yine arkaya bıraktı kendini. Ayna kuyruk miski burada. Yo yo, ben bunlarla uğraşamam ya. Bu çakmaklıyla dumanlıyla uğraşılmaz dostlarım. Hayvanlar çok aşırı hantallaşmış. Ee, benim yavrularımın ahlakını bozacaklar. Bakın benim yavrular ne güzel. Biri buraya indi, biri buraya indi. Biri de beyazla uçuyor şu anda. Hah, geldi çakmaklı. Oğlum niye sağa sola atıyorsun lan adi. Gel buraya, gel buraya, bak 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 geldi. Miski sen de in bakayım oradan. İn. İn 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 in. Aferin. Ayna kuyruk miski nerede? Beyazla uçuyordu en son. Evet, o da geldi bakın. O da geldi. Mevzu bu dostlar. Ayna kuyruk miski. Yumurta ikizi. Miski açık tonajlı olan ve Junior Deli Mavi uçacak. Eğer bizi zorlamazsa dumanlıyla çakmakla hediye gelen kuşlar da uçacak. Ee, ve beyazımızı onlara takacağız dostlarım. Ee, öncü olarak inşallah beyazımızı da onlarla gözlemleyeceğiz bakalım. İnşallah o da sökülür dostlar. Bu arada dostlar son ziyaret videosunu izlemeyenler varsa mutlaka izleyin. Çok güzel, bilgi dolu, harika bir video oldu. Biraz uzun gelebilir. bir saat on dakikalık bir video. Ama gerçekten harika bir video. O videoyu izleyen gerçekten kuşçu olur dostlarım. Bu kadar söylüyorum. İzlemenizi de tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.